Yormayalım.
Hûn xêr hatin ser çavan hatin ser sera ser çavan hatin.
Merhaba, xêr hatin ser çavan hatine. Xêr hatin ser çavan hevalno.
Merhaba ji we re.
Xêr hatin ser çavan hatin.
Ser çavan ser serê ser serê ser çavan.
Gelek sağ spas ser çavan mamosta xêr hatin ser çavan. Hevalno xêr hatin.
Merhaba merhaba.
Büyükşehir Belediye Eş Başkanlığı adına başta Büyükşehir Belediye Eş Başkanımızı, divanı, aramızda bulunan belediye eş başkanlarımızı, Büyükşehir Meclis üyelerimizi ve en çok da haksız, hukuksuz bir şekilde işlerinden edilmiş olan iki yüz yirmi üç emekçi arkadaşımızı saygıyla selamlıyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Basın emekçilerini de sevgiyle selamlıyor. Kendilerine de hoş geldiniz diyoruz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere altı ay önce Van halkının iradesi gasp edilmiş olsa da bizler altıncı ayda da halkın iradesi bugün sokaklarda halka hizmet etmeye devam ediyor ve meclisini bir şekilde toplamaya, burada halkın sorunlarını tartışmaya ve bunlara çözüm önerileri sunmaya, birlikte çözüm önerileri geliştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla buradan belki bir kez daha ifade etmek gerekiyor. Her ne kadar hukuksuz bir şekilde, antidemokratik bir şekilde bu halkın iradesi gasp edilmiş olsa da onların hiçbir meşruiyetinin olmadığını, meşru olanın halkın iradesi olduğunu, halkın seçtikleri olduğunu buradan bir kez daha ifade etmek gerekiyor. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz uzun bir dönemdir aslında halk iradesinin gasp edildiği, halkın dilinin, kültürünün yok sayıldığı, büyük bir imha, inkar, asimilasyon, yok sayma politikasıyla karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. Her defasında bunu ifade ediyoruz. Ancak Kürt halkı, Türkiye'de yaşayan halklar bu politikalara karşı her defasında baş kaldırmış, mücadelesini de büyütmüştür. Bu mücadelenin en öncüleri kadınlar olmuş, gençler olmuş, bugün burada bulunan emekçiler olmuştur. Ve bugün aslında her defasında ifade ettiğimiz gibi tarihi bir sürecin eşiğindeyiz de. Bu tarihi süreç bizim için barışı konuşabildiğimiz, adaleti konuşabildiğimiz, demokrasiyi konuşabildiğimiz ve demokratik bir müzakere sürecinin oluşabilmesi için mücadele ettiğimiz bir dönemdir de. Bütün bu hukuksuzlukların hala yaşanmaya devam ettiği bir süreçte sizler de biliyorsunuz yirmi yedi Şubat'ta Halklar Önderi Sayın Abdullah Öcalan bir çağrı yaptı. Artık bütün bu antidemokratik uygulamaların son bulması, bu topraklarda artık herkesin kardeşçe yaşaması, adil, onurlu ve demokratik bir şekilde yaşayabilmesinin çağrısını yaptı. Barış ve demokratik toplum çağrısı.
Bu çağrıyla birlikte sizler de biliyorsunuz değerli arkadaşlar, o günden bu yana aslında barışın yeniden tesis edilebilmesi, bu toplumun yeniden demokratik bir toplum olabileceğinin inancı hepimizin içinde, yüreğinde yeniden yeşermeye başladı. Sadece bizlerin değil, Orta Doğu halklarının eşitlik, adalet, demokrasi isteyen dünya halklarının yüreğinde bir umut yeşertmiştir. Ve o zamandan bu yana elbette ki belli gelişmeler de yaşandı. En nihayetinde bir komisyon kuruldu ve dünyanın gözü bu komisyonun atacağı adımlarda. Bizler de mücadelemizde ne kadar ısrarlı olursak elbette ki umudunu yaşart, yeşerttiğimiz, hasretini çektiğimiz barışın da demokrasinin de bu mücadele sonucunda bu topraklara geleceğine hepimiz inanıyoruz ve bunun mücadelesini de yürütmeye devam edeceğiz. Ancak bunlar yaşanırken iktidarın hala ısrar ettiği kimi konular var. Bu konulardan, bu konuların en başında toplumun özgürleşebilmesinin en temel koşulu olan kadın kırım politikalarının devam ediyor olması. Değerli arkadaşlar, diğer toplantılarımızda hep ifade ettik. Kayyımlar kadın düşmanı politikaların sonucudur. Özel savaş politikalarının sonucudur. Kayyımlar atandığından bu yana Kürdistan'da kadın katliamları giderek derinleşmeye başladı ve devam ediyor. Kadın kırım politikaları kayyımlar eliyle işletilmeye devam ediyor. Biz hep dedik, biz demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü paradigmamız gereği eşit temsiliyeti ve cinsiyetçi iş bölümünün karşısında mücadele edeceğimizi ifade etmiştik. Ancak atanan kayyımlar belediyelerde emekçi olan kadın arkadaşlarımıza mobbing uyguluyor ve erkeklerin tuvaletlerini yıkatma, yeniden cinsiyetçi kodlar üzerinden arkadaşlarımızı orada konumlandırıyor. Bu da yetmiyormuş gibi iki bin on altıda atanan kayyımlardan bugüne kadar kadın istihdam alanları hedef alınıyor, kadın emekçiler işlerinden ediliyor. Yine aynı şekilde sağlamcı ideolojiye karşı mücadele ettiğimiz her yerde iktidar yine engelli yoldaşlarımızı, engelli bireyleri hedef almaya devam ediyor. Onları evlerde tecrit ettirmeye, istihdam alanlarından uzaklaştırmaya, onların ekonomik olarak kendi üretimlerini yapmasının önünde engel olmaya devam ediyor. Ve çıkarılan işçi arkadaşlarımız arasında on üç tane kadın arkadaşımız varken yedi tane de engelli arkadaşımız bulunuyor. Bu kentin en büyük sorunlarından bir tanesi de gençlerin bu toprakları terk edip gitmesidir. iki yüz yirmi üç tane emekçi arkadaşımızı işinden etti. Bir taraftan bunları yaparken büyük bir hukuksuzlukla bunu da hukuka dayandırarak yaptıklarını iddia ettiler. Oysa ki bütün adalet mekanizmalarının işletildiği, İlandan tutalım da işkur ilanından mülakat sürecine kadar, arşiv araştırmasından tutalım da bütün hukuki süreçlerin adım adım işletildiği bu süreci hukuksuz olarak adlandırmak kendilerinin aslında hukuksuz politikalarının sonucu. Onlar bugün bizim emeğimizi sömürerek bizim işimizi elimizden almaya çalışıyorlar. Bizim yaşamımıza kast ederek bugün yaşam alanlarımızı kapatıyorlar. Bakın daha bir gün içerisinde onlarca kadın kaybettirilirken, geçtiğimiz haftada bir hafta içerisinde üç tane kadın zorla intihara sürüklenirken aslında biz kadın kırım politikası, kadın katliamı olarak tanımlıyoruz. Ama iktidarın genel sekreterlerinin, kayyımlarının yaptığı şey kadın kurumlarını kapatmak oluyor. Bakın bir Eylül'e kadar Edremit Belediyesi'ne zaman tanındı. Kadın Yaşam Merkezimiz, Şamiram Kadın Yaşam Merkezimiz, kayyımın genel sekreter yardımcıları kayyım tarafından, kayyımın talimatıyla kapattırılıyor. Oysa ki her gün kadın katliamları artarken, emek sömürüsü bu kadar derinleştirilirken, Gülistan Doku'nun akıbetini henüz bilemiyorken, Rojin Kabaiş'in akıbetini henüz bilemiyorken, Narin için hala adalet arıyorken, her gün kadınlar katlediliyorken, kadınların mekanizmalarını kapatmak, şiddetten korunacağı mekanizmaları kapatmak tamamen aslında bu katliamlara hizmet etmek demektir. Her gün doğamız katlediliyor. Van Gölü her gün kirlettirilmeye devam ediliyor. Bugün bunların hepsinin kayyımların eliyle bilinçli bir şekilde yapıldığını elbette biliyoruz. Her gün yoksullukla cebelleşen bu halka uçuk zamlarla aslında tehdit etmek, bu halkı iradesini gasp ederken, bu halkı aslında ekonomik özgürlüğünü elinden alırken bu kadar yoksulluğa karşı onları cezalandırmak demektir. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Bu kadar barış ihtimalinin yüksek olduğu, hepimizin gece gündüz barışa hizmet etmesi gerektiği yerde emekçilerin emeğinin gasp edilmesini kabul etmediğimizi bir kez daha buradan vurgulamak istiyoruz. Kadınların yaşamına kastedenlerin yaptığı uygulamalara karşı mücadelemizi yükselteceğimizi buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Buradaki hakikati de vurgulamak isteriz. Her ne kadar Bahçesaray'a, Van Büyükşehir'e ve diğer kentlere kayyımlar atanmış olsa da bu halkın iradesinin de seçilmiş belediye eş başkanları, seçilmiş belediye meclisi olduğunu buradan bir kez daha vurgulamak gerekiyor. Tekrardan Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanlığı ve divan adına, meclisi adına başta emekçi yoldaşlarımıza tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Ser seran ser çavan hat.
Evet, bizler de Büyükşehir Belediye Eş Başkanlığı adına öncelikle Büyükşehir Belediye Eş Başkanımızı, meclis üyesi arkadaşlarımızı, emekçi yoldaşlarımızı, basın emekçilerini ve halkımızı saygıyla selamlıyoruz. Sevgili eş başkanımız çok güzel değindiler, ifade ettiler. Tekrara düşmeme adına ben de e, bazı şeyler aktarmak istiyorum. Evet, altıncı meclis toplantımız. Bizler ilk günden beri hep şunu söyledik. Her ne kadar burada bir irade gaspı, bir darbe varsa da bizler hem Büyükşehir Belediye Meclisi olarak hem belediye eş başkanları olarak bu halkın seçilmiş iradeleriyiz. Bu halkın hizmetkarıyız. Bizler ne olursa olsun her zaman halkla birlikte, kentin dinamikleriyle birlikte bu kayyum gaspını, bu darbeyi teşhir edeceğimizi, halkın kazanımlarını, kadınların, gençlerin, herkesin kazanımlarını sonuna kadar koruyacağımızı hep söyledik. Bunu da devam ettiriyoruz. Bu açıdan bugüne kadar büyük bir duyarlılık gösteren öncelikle meclis üyesi arkadaşlarımıza bu sahiplenme dolayısıyla ve halkımıza teşekkür ediyoruz. Evet, bir süreç başladı. Yani yüzyıllardır Kürtlerin, Türklerin, bu Orta Doğu'da yaşayan herkesin ihtiyaç duyduğu barışa, özgür yaşama çok yaklaştık. Neredeyse eşiğine geldik. Elbette bu süreçten rahatsız olan, bugüne kadar halkın iradesine darbe yaparak, halkın kaynaklarını kendi yandaşlarına peşkeş çekerek, hiçbir adalet mekanizması işletilmeden zengin çocuklarını, A K P'li bürokrat çocuklarını işe alarak, onlara maddi menfaat sağlayarak, bu halkın kaynaklarını kendi yandaşlarına peşkeş çekerek, doğaya düşman, kadına düşman, Kürt'e düşman, Türk'e düşman, bu anlayışlar, yani bu savaştan, çatışmadan, kandan beslenen insanların rahatsız olduğunu da biliyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta burada biz halkımızın büyük emekleriyle bir barış ve demokratik toplum mitingi gerçekleştirdik. Şu anda Türkiye'de, Türkiye toplumunun yüzde sekseninde büyük heyecan yaratan ve büyük bir sahiplenmeyle yürütülen barış ve demokratik toplum sürecinin daha da güçlü geçmesi ve daha da çabuk amacına ulaşması adına biz Van'da bir miting gerçekleştirdik. İşte demin tarif ettiğim barışa düşman, demokrasiye düşman, halka düşman Kan üzerinden, savaş üzerinden kendilerine rant alanı açmaya çalışan bu zihniyet o mitingimizi provoke etmeye çalıştı. Ve o miting için bizim hazırladığımız afişleri genel sekreter söktürdü. Yani burada biz bu kayyum zihniyetinin, bu genel sekreterin kadın düşmanı, emek düşmanı, doğa düşmanı olduğunu çok iyi biliyorduk. Barış düşmanı olduğunu da öğrenmiş olduk. Ve neredeyse bu süreci büyük bir fedakarlıkla yürüten başta Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan ve bu süreci birlikte yürüttükleri Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanı'na meydan okur gibi, bu sürece meydan okur gibi bu sürecin barışın düşmanı olduğunu da biz öğrenmiş olduk bu genel sekreterin. Ama biz burada bir kez daha ifade ediyoruz. Bugüne kadar bu halkı, gençleri birbirine kırdıran ve bu çatışmalı süreç üzerinden rant elde eden bu barış düşmanı, halk düşmanı, doğa düşmanı, kadın düşmanı, emekçi düşmanı anlayışlara rağmen, bu kişiliksizliklere rağmen biz bu sürecin başarıya ulaşacağına inanıyoruz. Çok kalmadı arkadaşlar. Barışın eşiğindeyiz. Onurlu, özgür yaşamın eşiğindeyiz. Bugün bu kenti talan anlayışıyla kendi yandaşlarına peşkeş çeken, bu kentin evlatlarına, bu kentin evlatlarının ekmeğiyle oynayan, gerçek emekçilerinin ekmeğiyle oynayan, kendini dev aynasında zanneden insanlar çok yakın zamanda bu halkın iradesi ve emeğiyle evlerine gönderilecektir. Bizim iki yüz yirmi üç tane emekçi yoldaşımız şu anda aramızda. Bu arkadaşlarımız alnının akıyla, alnının teriyle bütün adalet ve hukuk mekanizmaları işletilerek şeffaf bir şekilde valiliğin de bir komisyon üyesi göndererek, valiliğin sorularını göndererek şeffaf ve adaletli bir şekilde işe alındılar. Bunu bütün Van halkı biliyor. Bütün vicdanlı insanlar biliyor. Onlar sadece kendi yandaşlarını kandırmak için bu aslında sicili tertemiz, hiçbir sabıkası olmayan arkadaşlarımızın sanki sabıkaları varmış gibi gösterip Onların işlerinden olmasına sebep olanları bu şekilde kandırabilirler. Ama işte yirmi yedi gündür, yirmi sekiz gündür o kent meydanında bu emekçi kardeşlerimizle birlikte onların yanında duran Van halkı da çok iyi herkese gösteriyor. Bu yoldaşlarımız haksız, hukuksuz, keyfi bir şekilde işlerinden çıkarıldılar. Ama şunu bir kez daha ifade edelim. Nasıl ki samimi bir şekilde, kararlı bir şekilde alınlarının akıyla bugüne kadar hep mücadele ederek adaleti, vicdanı, hukuku koruyarak biz kazanımlarımızı elde ettik. Emekçi kardeşlerimiz de hiç merak etmesinler. Siz haklısınız. Van halkı sizinle. Van halkının bütün iradesi sizinle. Vicdanı olan, adalet duygusu olan herkesin kalbi sizinle. Allah da biliyor, biz de biliyoruz, halk da biliyor. Siz hukuksuz bir şekilde işten çıkarıldınız, keyfi bir şekilde işten çıkarıldınız. Ama merak etmeyin, sizin arkanızda dağ gibi bir halk var. Yılmayan, baş eğmeyen, bugüne kadarki bütün özel da aynı o kirli zihniyetleri hem teşhir edecek, hem karşısında duracak, hem de onları hep birlikte evlerine göndereceğiz. Bu halkın böyle bir gücü vardır. Onun için bizler haklıyız, emekçiyiz, halkımızın hizmetkarıyız, barışın ve onurlu özgür yaşamın eşiğindeyiz. Artık kanın, gözyaşının, kutuplaştırmanın, düşmanlaştırmanın, halkın iradesini gasp ederek halkın kaynaklarına çökmenin dönemi sona ermek üzeredir. Bizler hep birlikte el ele vereceğiz, barışımızı özgürleştireceğiz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ortak akılla yeni sürecin ruhuna uygun olarak her yerde komünal bir yaşamı, demokratik toplumu inşa ederek kadınların söz sahibi olduğu, bu kenti kendi gücüyle, iradesiyle yönettiği o kastik erkek egemen zihniyete karşı her yerde o ruhu yansıttığı eşitlikçi, demokratik, özgür yaşamı biz kendi ilimizde, bölgemizde, ülkemizde, Orta Doğu'da kuracağız. Buna çok yakınız.
Bizler bundan sonra da halkımızla birlikte olmaya, halkımızın dertleriyle dertlenmeye, sorunlarına çözüm bulmaya, diğer bütün belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla da çalışmaya devam edeceğiz. Asla yılmayacağız, asla boyun eğmeyeceğiz. Biz haklıyız, kazanacağız, hep birlikte kazanacağız. Ben de bu duygularla tekrar sizleri saygıyla selamlıyorum.
Sevgili gönüllü muhabirlerimiz, program emekçilerimiz, kıymetli okurlarımız ve izleyicilerimiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve en içten bir dayanışma duygusuyla selamlıyorum. Bugün burada on Eylül iki bin on yedi tarihinde kurduğumuz Med Gündem Haber Portalı'nın yolculuğunu ve büyüyen toplumsal dayanışma ağımızı sizlerle paylaşmanın onurunu yaşıyoruz. Kurulduğumuz ilk günden bugüne bizimle yol yürüyen, emeğini esirgemeyen, sesimize ses, kalemimize yoldaş olan herkese gönülden teşekkür ediyoruz. Biz Med Gündem olarak birlikte aydınlanıyor, birlikte aydınlatıyoruz. Canlı yayın programlarımızla her yerdeyiz. Hamza Özkan her salı akşamı yirmi birde Amed'den yayınlanan sekizinci Gün programında güncel siyaseti yorumluyor. Gülhan Bişenk her cumartesi saat yirmi birde Mersin'den Demeter'in Bahçesi programında kültür, sanat, felsefe ve kadın kimliği üzerine derinlikli sohbetler gerçekleştiriyor. Sinan Dedeoğlu ve spor yorumcusu Fırat Bozkurt bölge takımlarını yorumluyor. Her pazar saat yirmi birde Van'dan Med Gündem Spor programında Amedspor, Van Spor ve bölge takımlarını gündeme taşıyor. Tüm bu programlar her hafta farklı konu ve konuklarla interaktif ve nitelikli biçimde yürütülmektedir. Sokağın Sesi Med Gündem'de. Sokak röportajlarımızla halkın gerçek gündemini yansıtıyoruz. Kameramızı sokağa, mikrofonumuzu halka çevirerek toplumun nabzını tutmaya devam ediyoruz. Dosya ve kitap çalışmalarımızla hafızayı büyütüyoruz. Türkiye'de K H K manzaraları, kadınların yüzyılı, koronavirüsün düşündürdükleri. Bu kitaplar akademisyenlerin, kadınların, emekçilerin yaşadığı hak ihlallerini, mücadelelerini ve dirençlerini kayıt altına aldı. Bu üç kitabın editörlüğünü üstlenen ve röportajlarımızın yayınlanmasında büyük emek veren editörümüz Özlem Sezer'e içtenlikle teşekkür ediyoruz. Ayrıca yirmi soru başlıklı sanatçı ve yazar dosyamız devam ediyor. Ve şu an Van'da HADEP, DEHAP, D T P ve B T P gibi partilerin faaliyet yürüttüğü tek bir tarihi binaya dair büyük bir hafıza çalışması yürütüyoruz. O binada siyaset yapan Kürt siyasetçileriyle yaptığımız röportajlara dayanan kitap ve belgesel çalışmalarımız devam ediyor. Bu bina Kürt siyasetinin Van'daki hafıza mekanı olarak tanımlanmakta ve gelecek kuşaklara aktarılmak üzere belgelenmektedir.
İlkelerimiz var, tavrımız nettir. Med Gündem, doğayı, hayvan haklarını, emeği, kimliklerin eşitliğini, düşüncenin özgürlüğünü ve toplumsal cinsiyet eşitliğini savunur. Cinsiyetçi, ötekileştirici, kibirli, emek karşıtı ve ekoloji söylemini araçsallaştıranlara yer vermedik, vermiyoruz, vermeyeceğiz. Dayanışma bulaşıcıdır ve biz Med Gündem'le kurduğumuz bu köprünün sadece bir medya platformu değil, aynı zamanda bir vicdan, bir hafıza, bir umut kaynağı olduğunu biliyoruz. Bu umudu büyüyen, taşıyan, çoğaltan herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Sevgiyle, saygıyla, emekle, dayanışmayla kalın. Hamza Özkan, Med Gündem Genel Yayın Yönetmeni.